Bulamadım beni candan seveni, zamansız yitirdim hayat selini. Bulamadım beni candan seveni, zamansız yitirdim hayat selini.
Dört, sekiz, on beş, on altı, yirmi üç, kırk iki.
Yaşarken canımda gördüm eceli, olsan içmez miydin benim?
Efendim? Dört, sekiz, on beş, on altı, yirmi üç, kırk iki diyorum evlat. Bunlar önemli numaralar. Yaz bir tarafa. Ha, anlaşıldı. Senin derdin başka. Hı? Gel, gel bakalım. Kız dalgası mı? Kız mı? Utanma evlat, anlat, utanma. <laughs> Ne oldu? Yoksa seni terk mi etti?
Ya yok. Seviyorum ya. Seviyorum da açılamıyorum yani. Kızım benden haberi bile yok.
Yani platonik durumlar diyorsun ha? Vah, vah, vah. Senin durumun vahim. Olmaz böyle. İçine atma. Yani konuş. Yani maazallah yataklara falan düşersin.
Nasıl konuş ya? Ne diyeceğim? Gideceğim seni seviyorum mu diyeyim? Ne diyeyim?
Olur mu evladım, olur mu? Her şeyin bir yolu yordamı var. Şimdi bir kere kıza yakınlaşman lazım. Anlıyor musun? Yani kıza kendini tanıtman lazım. Bak, kızı takip et. Tamam, nereye giriyor, nereden çıkıyor, ne yapıyor? Bütün bunları öğren.
Takip edeceğim. Eyvallah. Yok takip olmaz Hafız. Takip sakat iş. Riskli iş. Ya böyle daha hızlı bir şey bulamıyor muyuz ya?
Hmm. Hmm. E o zaman direkt yanına gidip konuşacaksın.
Nasıl direkt?
Pardon, bir şey mi aramıştınız?
Şey ya, tanışmak için bahane arıyorum da. Merhaba, Mecnun ben. Dede ne yaptın ya? Bu mu yani şimdi?
Ne, olmadı mı?
Bizim zamanımızda çok güzel oluyordu.
Ya kusura bakma ama şimdi aldım seni karşıma, büyüğümsün dedim. Aksakalını hürmeten rüyama davet ettim. Bana vereceğin akıl yani bu mu şimdi?
Evet, hadi, tamam. Bak, şöyle yapacağız o zaman.
Bu o değil mi ya?
Yok be oğlum.
Nasıl yok be oğlum, o değil ya, o işte baksana. Burnundan tanıdım.
Burnundan mı? Ya bir git, ne alakası var Mecnun?
Nasıl ne alakası var? Dur şimdi soracağız, öğreneceğiz. Pardon, rahatsız ediyoruz. Siz iki bin on Güzellik Kraliçesi değil misiniz ya?
Hayır değilim.
Aa, değilmiş. Keşke katılsaymışsınız. Kesin birinci olurdunuz. Mecnun ben, merhaba. Sen kimsin ya? Olmaz ya, of o da olmaz ya. Ona da ekstradan adam lazım.
Ebe evladım, senin hiç mi arkadaşın yok?
Var, arkadaşım var ya. Şey var, Kaan var işte.
Yok, o olmaz. O zaman şöyle yapacaksın.
Pardon, isminizi öğrenebilir miyim?
Ne yapacaksınız ismimi?
Kızım için bir isim düşünüyorum da. Mecnun ben, merhaba. Oldu, ben kalkayım o zaman. Şeyden bakarım ben ya, takvimden. Dedem senin halin benden betermiş vallahi ya. Bu ne şimdi be?
Olmadı değil mi? Evet evet, bu hiç olmadı. Ben de fark ettim. Neyse, şey desen.
Ya çok özür dilerim. Telefon numaranızı alabilir miyim acaba? Ben benimkini kaybetmişim de. Mecnun ben, merhaba. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ne? Bu da mı olmadı? Evladım bir şey söylesene. Bak evladım, ben burada senin iyiliğin için konuşuyorum. Yani elinden geldiği kadar acele etmen gerekiyor, yoksa kızı başkası kapar. Yani.
Bak gene bağırıyor ya.
İskender.
Eh.
Hırsız girmiş olmasın?
Olabilir Pakize. Kap yastığı koş aşağı.
Aman.